Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün konumuz inşallah Allah dostu kalpten geçenleri bilebilir mi? Şimdi biz isterseniz buna pragmatik yaklaşalım. Yani faydacı bir bakış açısıyla yaklaşalım. Üç tane boyutumuz var. Üç boyutla başlayalım. Birincisi, Allah dostu kalbimizi okuyabilir mi'nin birinci boyutunda şu şekilde soralım. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de kalpler ancak Allah'ın elindedir diyor. Öyle değil mi? Birçok hadis var. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalbine açtım baktım mı diyor. Demek ki birinci bölümdeki kalp okuma Allah'ın elinde. Ayetlerin. Sen başka bir deliller getirdin şuradan buradan. Diyelim ki gerçekten de kalbimizi okumayı beceriyor. Allah dostu kalbi okur. Bak birinci adım, yani birinci sac ayağı gibi düşünün. Birinci ayak çürük okuma noktasında. Ama diyelim ki hadi okudu. Kişinin Allah dostu olduğunu nereden biliyorsun karşıdaki kişinin? Delilin ne? Ha ben ona çok güveniyorum, şöyledir, böyledir, bilmem nedir, şöyledir, böyledir dedin. Tamam, onu da kabul ettik. Bak bu ayak da çürük. Ha, o çürük ayaklar üzerine gidelim. Bunun bize ne faydası var? Üçüncü ayakta da. Yani karşıdaki bizim kalbimizi okudu. Bana ne faydası var? Sana ne faydası var? Kalbini okudu. Faydası ne? E o bizim kalbimizi okuduğu için Allah dostu diyorsan, beni Kur'an'a sünnete götürecek diyorsan, e bu üç çürük sac ayağına oturmadan sen Kur'an'a sünnete git. Niye üç çürük ayak üzerine Kur, e, Kur'an'a sünnete gitmeye çalışıyorsun? Sen direkt Kur'an ve sünnete sarıl. Böyle çürük sac ayaklarıyla bu işlere girme. Direkt sarıl. Bazı e, bazıları da şu şekilde söylüyorlar. İşte biz, e, hocamız bizi e, işte matematik öğreneceğin zaman matematik hocasına gidersin. Doğru. Dini öğreneceğin zaman da şu şeye gidersin veya şu hocaya gidersin. Bu da doğru. Gidersin de bir matematik dersi alan kişi sabahtan akşama kadar, mesela Ö S S, diyelim ki Ö S S kalmadı gerçi, L G S sınavına girecek birisi matematik dersi alıyor diyelim ki sınava girecek ya. O şunu mu yapıyor o öğrenci? Benim matematik öğretmenim süper matematik biliyor. Benim matematik öğretmenim bu kadar matematik biliyor. Ona ne faydası var? O matematiği öğrenmedikten sonra sınava girecek o. Yani sınavda matematik öğretmeninin ne kadar matematik bildiğini mi soracak? Orada öyle mi diyecek? Benim matematik öğretmenim çok iyi matematik öğretmeni biliyor. E siz gidiyorsunuz da siz sürekli benim hocam şöyle mübarek, benim hocam şöyle, benim hocam uçuyor kaçıyor, benim şeyhim uçuyor kaçıyor. Sen yerlerin dibinde, sen yerin dibinde olduktan sonra, sen ondan bir şey öğrenmedikten sonra hocanın nerede olduğunun sana ne faydası var? Sen yerin dibindesin. Bir tanesi vardı. Gel diyordu, ben seni götüreyim diyordu. İşte bir nazarını görsen sen şöyle olursun, böyle olursun, bilmem ne olursun. Arkadaş dedim, sen kaç senedir gidiyorsun? yirmi senedir. Ya yirmi senedir gidiyorsun. Alnın secdeye gittiğini ben bir kere görmedim.
Senin alnını secdeye götürememiş bir hakikat. Bana neyinden bahsediyorsun? Ki sen bir de Şafii de o arkadaş. Dedim ki sen bir de Şafii'sin. Bir bak bakalım namaz kılmayan hükmüne. yirmi senedir gidiyorsun, sana daha namaz öğrenememişsin. O yüzden arkadaşlar üç saçağını çürütmeyin. Kur'an'ı ve sünneti öğrenin. Bir Müslümanın üzerine ilim öğrenmek farzdır. Öğrenmemiz gerekiyor. Teşekkürler.